Allah için iyilik yapacağız kardeşlerimize. Ve kâne Muhammed ibnül Hanefiye radıyallahu anhu yekul. Muhammed bin Hanefiye Hazretleri buyuruyor ki, Sani'ul ma'ruf la yaka. İyilik sever, iyilik yapar kimse. İyilik yapan kimse devrilmez, yıkılmaz, düşmez. İyilik yapan hayır sahibi adam düşmez. وَلَوْ وَقَعَ لَا يَنْكَسِرْ. Düşse de kırılmaz. Yani mutlaka Allah'ın muhafazasındadır o insan. Kolay kolay düşmez. Oldu düştü. Düşse de kırılmaz. Yani toparlaması kolay olur. Hayır yapar insanların toparlaması kolay olur Allah'ın izniyle. وَكَانَ Cafer ibn Muhammed radıyallahu anhu yekul. Cafer ibn Muhammed Hazretleri buyuruyor ki, İnnemâ harramallahu riba li'ellâ yetemâna'a yetemâna'a ennâsul ma'ruf. Evet, Allah Celle Celaluhu faizi diyor, ancak ve ancak insanlar hayırdan birbirlerini men etmesinler diye haram kılındı faiz. Yani şimdi faiz haram kılınmasaydı, farz-ı misal haram olmasaydı faiz, ne olacaktı? Millet birbirine faizle para verecekti hep. Değil mi? Kardeşim bak bir veriyorum ama üç alırım ona göre ha, enflasyonu görüyorsun zaten değil mi? Dansöz gibi oynuyor. Ha, bak bugün bir veririm yarın iki alırım. Değil mi? Kimse kimseye verir miydi karşılıksız? on vereceğim on alacağım. Kimse yapmazdı ki bunu. Kimse iyilik yapmazdı. Kimse borç vermezdi birbirine. Al kardeşim bir lira ama üç lira alırım iki gün sonra. Öbürü de ne yapacak? Tamam. Değil mi? Bu iş böyle ne olacaktı? Faiz bizim iyiliklerimize engel olacaktı. O yüzden Allah Celle Celaluhu faizi haram kıldı ki insanlar birbirlerine ne yapsınlar? İyilik yapsınlar. Hayırdan men olmasınlar diye Allah Celle Celaluhu, bak Allah'ın lütfu ya değil mi? Faizi haram kılması bile bizim lehimize yani. Yoksa iyilik yapacak adam bulur muyduk? Birbirine borç veren, gerçi bu zamanda borç veren <laughs> o da kalmadı. Daha anca çok güveniyorsa o da üç beş öyle değil mi? Kimse böyle yüksek meblağ birbirine bilmiyorum var mıdır veren ama anca öyle üç lira beş lira işte, o da çok güveniyorsa, gelecek garantiyse veya gelmese bile ya ne yapalım işte Abdullah abi canım işte canımız kanımızdır, vermese de vermez dediği adama veriyor. Yoksa kimse kimseye borç da vermiyor bugün değil mi? Yok. Kimse de yok. <laughs> Evet.